Herkese selam dostlarım. Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bu videoda ucuz yollu Dark Riddle'ı çıldırtmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz elli altınım var. Tabii ki bizde para pul böyle oyunlara yatırılmadığı için biz de en ucuz bir şekilde oyunları nasıl geçmek için ve legal bir şekilde illegale karışmadan oyunun kuralları çerçevesi içerisinde Dark Riddle'a elimizden geleni yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Onu çıldırtmaya çalışacağız. Bu oyundaki bazı silahlarla Dark Riddle'a kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Ve onu, e, donduracağız, çarpacağız. İşte çeşitli silahlar neyse oyundaki onları görmeye çalışacağız. Bakalım şimdi biz hemen şöyle bir Dark Riddle amcamızın evine bir dalalım arkadaşlar. Bir girelim. Kendisine bir sürpriz yapalım. Neredesin Dark Riddle'cığım? Evet, şimdi öncelikle şu silahı, şu silahımız var arkadaşlar. Dıt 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 yapanı bilirsiniz. Ya Frozen. Bak. Şunu bir alalım ya. Şunu bir Dark Riddle'ın üzerinde deneyelim. Hop. Arkadaşlar sadece yer bildiriyormuş. Yani çok da bir şeye hizmet etmiyor. O yüzden en basit ikinci silahımız tabii ki elma. Bu her zaman elimizin altında olması lazım. Evet. Şuradan içeri girelim. Şunu alalım. Bu ne? Doktor mermi mi o ya? Şu kapıyı bir açalım mı diyorsun? Ne diyorsun? Şu kapıyı bir açalım mı? Tamam. Bunu açtık arkadaşlar. Eve girdik. Tamam. Güzel. Şimdi bak. Burada bir şeyler var. Bunları bulalım. Evet. İkinci silahımızı da bulduk arkadaşlar. Bunu da buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi deneyeceğiz. Dark Riddle'cığım gelir misin be? Gel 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 gel. Topla gel. Topla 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 topla. Tut bakalım. Oo bak on saniye içerisinde felç oluyor arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir silah. Elinizin altında bulunsun. Acaba tekrar kullanabiliyor muyuz? Ben onu çok merak ediyorum. Tekrar kullanabiliyor muyuz? Bakalım. Dark Riddle gittikten sonra onu tekrar almayı deneyeceğim. Tamam, şöyle yapalım. Klasik elmamızı vuralım ona. Evet bakalım tekrar gel Dark Riddle. Gel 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 hadi hadi. Alo. Oğlum bu ne sersemliktir ya. Oha. Yok bu olmadı, bu olmadı. Bu istediğim etkiyi vermedi. Nereye gitti lan? <laughs> Oğlum nereye gitti o? Aa. O nereye gitti çok şaşırdım. Şaşkınım yani şu anda bayağı şaşkınım yani.
E ona vurdum ben Dark Riddle'ı. Böyle fırlattım. Ona çarptı. Neyse.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, silahları aramaya devam ediyoruz. Ücretsiz silahları bulacağız. Dark Riddle bizi bulmadan biz ücretsiz silahları bulmaya çalışacağız. Bunu atıyorum. Buradan bunu alıyorum. Buradan mermimi alıyorum. Evet. Şimdi hemen gidelim. Ve şuradaki silahımızı alalım arkadaşlar. Sarı kartla hangi kapıyı açıyoruz? Bunu da size görmüş olacaksınız tabii ki de. Açtık arkadaşlar. At bunu. Evet. Şunu aldık. Evet. Mermi. Mermileri topla. Bak yeni silah. Yeni. Taze. Taze üretilmiş arkadaşlar. Yeni silah. Hemen Dark Riddle'la deneyeceğiz. Ya bunları alırsanız dostlar, bunlarla birlikte Dark Riddle'la daha kolay bir şekilde mücadele edebilirsiniz. Gel bakalım Dark Riddle'cığım. Aha. E çok iyi arkadaşlar. Tekrar tekrar kullanabiliyorum. Arkadaşlar çok iyi. Nereye gitti? Aha arkada. Bir daha atalım. Hey. Hey Dark Riddle. Tamam bak toplayabiliyorsun. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bir de bunu deneyelim. Uhu, on beş saniye dondurduk arkadaşlar. on beş saniye dondurduk, harika oldu. Tekrar alacağım. Bakalım sonrasında tekrar kullanabileceğim mi? Hey, hey man. Hey, kendine gel dostum. Lan yanlış tuş, yanlış tuş, yanlış tuş. Allah'ım yanlış tuşa bastım. yetmiş beş. Hemen tekrar. Yanlış tuş. Evet çok güzel. At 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 at. Çok güzel. Bunu kullanabiliyor muyum tekrar? Bakalım. Kendine gelmiş mi? Gel. Gel Dark Riddle'cığım. Dark Riddle'cığım. Yok. Hayır hayır hayır. Lan silah nerede? Hah. Eyvah mermim gitti. Mermim gitti. Ya dur. Dur. Dur dur dur. Mermimi ver. Bunu da ver. Elmayı da ver. Şuradan tekrardan kaçabilir miyim? Burası gitti ya. Burası gitti arkadaşlar. Şuradan. Vay be. Şuradan şöyle gezerdik ya. Vay be. Eskiler bilir eskiler.
Bak bak ta nereye gidiyor ya. Ya kankacığım oradan çıksan da biz de yukarı çıkacağız biliyor musun? Dark Riddle'cığım. Lan yanlış tuşa bastık. Yanlış tuş. Mermiyi ver. Tabanca elimde. Bedava tabanca. Evet. Heyecan dorukta. Aha ya ya. Aha vurdum, son anda vurdum. Gördünüz mü? Son anda vurdum. Bak kedi var bir de burada şimdi bak. Bir de onu, onunla uğraşacağız. Çok güzel. Dark Riddle gelir mi acaba ya? Şurayı açalım. Oh. Aha. Burada da. Burada da silah var. Bunu da at. Tamam kediciğim. Evet. Şuradaki silahı aldık arkadaşlar. Aha, silver card. Bir dakika. Depo dolu. Bunu at kardeşim. Ee, bunu denedik zaten. beşten fazla almıyor musun? Tamam, şimdi alırsın. Dur bir dakika. Heh. Evet, şimdi bu silahı deneyelim. Gel. Tamam gel. Dark Riddle neredesin? Kankacığım neredesin? Dark, hey. Hey man. Hey man nerede? Aha geliyor, gel. Gelsin. Gel hele gel gel gel. Bırakın gelsin hele gel. Gel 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 gel. Hop. Tak, on saniye felç ediyor. Çok güzel. Şimdi şu kullandığımızı tekrar kullanalım bakalım. İşe yarayacak mı? Bakalım. Hadi oğlum, bu ne felçmiş? Aa, tekrar dolmadı. Şunu tekrar vuralım. Evet. Ya bu nasıl tekrar kullanılmıyor? Ha, buna pil basacağız. Pil, buna pil basarsak doluyor arkadaşlar. Çok güzel. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Bunu da pille tekrar çalıştırabiliriz. Ama pilimiz kalmamış. O yüzden bunu sadece fırlatacağız ve beş saniyeliğine tekrardan sersemleteceğiz. Arkadaşlar benim aklıma bildiğim, gördüğüm ucuz, yani parasız oyunun e, içerisinde olan şekilde silahlar, size yardımcı olacak ekipmanlar bunlar. Bunun haricinde sizler de biliyorsanız eğer lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Belirtin ki diğer arkadaşlarımız da bundan faydalansın. Ben de görürüm ve bununla ilgili bir içerik daha çekeriz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bak bir tane daha buldum. Sizler de bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.